Dostlar, Avusturya'da ilk çadırımızı hadi birlikte kuralım. Kamp alanında bulaşık yıkama yeri buradaydı. İki tane farklı çeşme var. Bir tarafta duruladık, bir tarafta bir tarafa temizleri falan koyduk. Bu şekilde bulaşıklarımızı yıkadık. Bir de şurada farklı bir bulaşık yıkama alanı daha var. Diğer taraf bana daha mantıklı geldi. Ondan dolayı ben orada yıkadım. Burada gençler top oynuyorlar. Burası aile yeriymiş anladığım kadarıyla. Üst katında aile yaşıyor. Arkadan gelen ses ise çok büyük olasılık onların çocukları. O çocuklara biraz gaz verdim. O çocukların tezahüratını göstereyim şimdi size. Eins, zwei, drei. Dostlar, üç tane lavabo var burada. Buradan jeton alabiliyorsunuz. Jeton da içinde. Burada insanlar buraya paralarını atmışlar. Jetonu almışlar. Kullanıyorlar. Güven esaslı olan bir iş. Jetonu buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra malzemenizi buraya atıyorsunuz. Duş alacağınız yer burada. Duş başlığı da bayağı güzelmiş. Yarın sabah deneyeceğim. Daha sonra pisuvarlar burada. İki tane pisuvar, iki tane de normal tuvalet görmekteyiz. Peçeteler var. Burada ek bir de diğerlerinden artı puan kazanacağı nokta ise burada peçetenin bulunması. Küçük bir aile kamp alanı için bence ortam güzel. Burada sular da şu şekilde çalışıyor. Çeşmeyi merak edenler için. Boş boşuna su akıttım ama kusura bakmayın.
Dostlar şu anda duştan çıktım. Çadırımızın olduğu yere doğru giriyordum. Dışarıda müthiş güzel bir hava vardı. Güneş daha yeni doğuyor. Çimler hafiften böyle ıslak. Yağmur ıslahı değil, hani o nemlenme ıslahı var ya, onlardan. Yakınlarda bir hayvanlar var. Tam olarak bizim memleket koktu. O kadar güzeldi ki anlatamam. Gerçekten dedim ki aha dedim ya, bizim köy kokuyor. Şimdi de şöyle kahvaltımızı hazırlıyoruz.
Kahvaltımız hazır. Menüde soğanlı yumurta var. Bulaşıkları yıkamaya tekrardan üşendik. Bak, birisi çatal, birisi kaşık. Bardaklarımız da çok iyi. Tam bir couple olduk. Arabamızın bulunduğu yer, çadırımızın olduğu yer. Hemen şurada da danışma var. Başka iki takım daha var orada. Kamp alanımız da böyle bu yeşillik alana herkes gelebilir. Hemen karşıda da bir tane köy gözüküyor. Böyle. Şurada da karavanların olduğu yer var. Tatlı, güzel bir kamp alanıydı. Dostlar, bugünkü kamp alanımızda Salzburg'a yaklaşık on kilometre olan küçük bir kamp alanındaydı. Burası bir ailenin yeri. Burada yaşayan aile çok hoş ve çok ilgili bir aile. İnsanların sıcakkanlı olduğunu söyleyebiliriz. Direkt arabayı park eder park etmez buyurun hoş geldiniz dediler. Daha sonra arabayı içeri koyabilirsiniz, istediğiniz yere park edebilirsiniz dediler. Direkt böyle işte kamp alanı seçin. Bir ücret dedik. Ücret hallederiz diyor böyle. Hani bizim Türkiye'deki gibi hallederiz deyip de <laughs> bütün her şeyi yaptıktan sonra fiyatı yükseltme gibi bir durum o yok. Zaten bunu internetten araştırarak geldik. Ücretin ne kadar olduğunu biliyorduk. İçeri gittiğimizde ücreti normalde yirmi liraydı. Biz yirmi bir lira ödedik. Bak orada bir euro bize kakalamışlar. Avusturya'da şöyle bir durum daha varmış. Turistlere artı vergi uygulanıyormuş. O olabilir belki, artı bir euro turistlerden biraz daha fazla alma. Kamp alanımızı kurduk. Yemeğimizi hazırladık. Çok güzeldi. Zaten çok aç bir şekilde geliyoruz. Direkt geldik. Ben çadırı kurdum. Hanım yemek hazırladı sağ olsun. Şimdi kamp alanının özelliklerinden bahsetmek gerekirse tuvaletlerden başlayalım ilk önce. Diğer kamp yerlerinden ayrı olarak arkadaşlar tuvalet kokusunu takmışlar. Ve bir de her tarafta böyle makine olur elini kurulamak için. Burada peçete vardı. O da benim için yüksek artılardan bir tanesi. Gürültüye geleceksek eğer, şimdi biraz gürültü oldu ama normalde hiçbir şekilde gürültü yoktu. Biz çok rahat bir şekilde uyuduk. Burası da bir köyün hemen yanında. Aile de odalarının bir tanesini resepsiyon yapmışlar. Kendileri de orada yaşıyorlar. Etrafta hayvanlar var ama böyle çok ağır bir koku olur ya, ya öyle bir koku yoktu. Hayvanların sesini de duyabiliyorsunuz. Güzel bir ambiyans katıyor. Bir de internette yirmi dört saat açığız yazıyordu. Biz yirmi dört saat açık deyince herhalde dedim büyük bir yere gidiyoruz. Geldiğimizde ise küçücük bir yer gördük. <laughs> Bunun sebebi de adam yirmi dört saat açığız demiş ama gittiğinizde zaten kapalı bulacaksınız. Orada yazıyor telefon numarasını arayın diye. Telefon numarasını aradığınızda zaten aile hemen diğer yan odadan çıkıp gelecektir. Bu bana bizim köyü hatırlattı. Bizim köyde de bir Aleksan abi vardı rahmetli.
O bakkaldan gidip de bir şey almak istediğimizde biz Alexander abinin bakkalına giderdik. Onu orada bulamazdık. Daha sonra giderdik. Arka tarafta evi vardı. Evinden bağırırdık. Alexander abi bakkalı aç diyerekten. O da çıkar gelir bakkalı açardı. Bu durumu <laughs> aynen ona benzettim. Biraz da eleştiri yapalım. Bulaşık yıkama yeri çok küçük ve kullanışsız bence. Daha bir düzgün yapılabilirdi. Duşlarda jeton var ve jeton bir euro. Toplamda beş dakika sürüyormuş. Bunu resepsiyona hanım gittiğinde ona söylemişler. Duş beş dakika haberiniz olsun diye. Ben bunu bilmiyordum. Hanım da bana söylemedi. Ben de patladım. Şampuanlı bir şekilde duşta kaldım. O halimle hemen böyle bir orada güven esası zaten. Oraya jetonu koymuşlar. Jetonu oradan alıyorsan bir euroyu daha koyuyorsun. Gittim oradan jetonu aldım. Attım içerisine. Tekrardan duşa kaldığım yerden devam ettim. Allah'tan sabahın altısıydı da hani böyle en küçük bir yoğunluk daha yoktu. Ki zaten toplamda da üç tane çadır var burada. Yoğunluk yok şu anda. Bayanlar lavabosunun olduğu yerde de çamaşır makinesi ve kurutma yeri vardı. Onu da kullanabilirsiniz. Üzerinde belli bir ücret falan yazmıyordu. Ama çok fazla eski duruyor. Haberiniz olsun. Burası ile ilgili benim değerlendirmelerim bu şekilde arkadaşlar. Buraya gelinir mi eğer derseniz eğer, çocuklarımı getireceğim, rahat bir şekilde salınsınlar, oynasınlar falan derseniz ya olabilir illaki. Fakat çocuklar için oyuncak falan göremedik. Oyun alanları göremedik. Küçük bir yer, büyük bir yer beklemeyin. Eğer günübirlik kalacaksanız kalınabilecek yerlerden. Uzun süreli kalacaksanız çocukla birlikte şöyle bir doğa gezisi yapayım derseniz, çocuk da böyle haylazsa biraz sizi yorabilir bu kamp alanı. Daha farklı olarak Salzburg'un köyleri, yani bu tam böyle Almanya sınırından girerken belli ediyordu o köyler kendini. Oradan buraya kadar gelirken belli köy yollarından falan gidiyoruz. Orada da evler vardı ve evler çok güzeldi arkadaşlar. Köy evlerine bakmanızı tavsiye ederim. Çok uzun, şirin ve düzenli balkonları var. Balkonlar çiçeklerle falan bezenmiş. Ben çok beğendim. Bu kamp alanının değerlendirmesi bu şekildeydi. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda yazın. Mutlaka cevap vereceğizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.